İlgisi yoktu. Peki oğullarınız neydi? Oğullarım sadece çalışanımdı. Benim çalışanım. Şirket tamamen eşim ve benim üzerimdedir. Saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.
Mehmet Hocama soruyu
Mehmet amca, OBAM tesislerinin kuruluşunu siz mi yaptınız?
şu anda sorular şey yapıyoruz. Ondan sonra hocam devam edebiliriz.
Evet.
Eşinizle bir bu konuda çalıştınız.
Onu da anlatayım.
Evet.
Yanılmıyorsam, yılı yanılmıyorum da belki ayını yanılabilirim. iki bin altı Mart ayıydı veya zannediyorum Nisan ayı gibi burası ihaleye çıktı. elli yedi bin liradan. on dört kişi katıldı. Bu on dört kişinin içinde ben bileğimin hakkıyla burayı aldım.
Milli Emlak mı sattı?
Milli Emlak.
Sattı, evet.
Milli Emlak'tan Mehmet Demirbaş adına şirket mirket yok. Şirket var mı abi? Bizzat ben girdim.
Evet.
Hatta Oğuzhan'a rağmen aldım. Cep telefonumu kapattım. Kapıyı kapatın dedim ihalede. İşte pahalı alma, girme falan filan. Oğuzhan'a rağmen ben burayı satın aldım. Bileğimin hakkıyla. Hatta mal müdürü teşekkür etti. elli yedi bin liradan burası ihaleye çıktı. yüz elli sekiz bin liradan burayı ben aldım. Bu. Sonra tabii mülk Allah'ındır. Ben çok iyi bir kelime değildir. Yalnız dillerde ilk kelime de bendir. İnsan ilk defa kendini ifade etmiş. Ben öyle bir şey Türkçeci edebiyatçı olduğum için. Dillerdeki ilk kelime ben, ikinci kelime annedir. Ben. Ben demek çok hoş bir olay değil. Böyle olmasına rağmen. Ee, para kazanılmaz. Allah verir. Ama babamın bir lafı vardı. Aynen onun dediği gibi. Nasip böyledir derdi. Bunu böyle çevirebilirsen nasiptir. yirmi yıl ben tek firmayla çalıştım. üç K diye bir firma. Ben ürettim, onlar ihraç etti. yirmi yıl onlarla çalıştım. üç bin aileye iş verdim. Ancak sizin anladığınız anlamda iş değil. Hani böyle sigortalı, kayıtlı iş değil.
Evli üç kişi var, iki gelin bir kaynana. Kuruyorsun düzenini, tezgahını. İpini veriyorsun, modelini veriyorsun. O size dokuyor. Hem ineğine bakıyor. Hem kocasına bakıyor, hem çocuğuna bakıyor, hem de halı dokuyor. Onun başı hesapları var. Düğüm hesabı. Düğüm hesabı. Ben yirmi yıl haftada bir kamyon halı yaptım. Tek firmayla çalıştım. üç K. Üç kardeş de onlar dağıldılar şimdi. Onlar da dağıldı. O firmayla çalıştım. Hani şunu anlatmaya çalışıyorum. Uzatıyorum belki de. Allah verirse alırsın. Benimle birlikte öğretmenlikten ayrılıp çok kişi hayata başladı. Ama geri dönmeyen olmadı. Hepsi bir sene, iki sene, üç sene sonra geri döndü. yirmi yıl her hafta bir kamyon. dokuz ay haftada bir kamyon. üç ayda ayda bir kamyon. Şimdi şundan söylüyor. Nereden geldi, nereden buldun, nereden yaptın? Çalmadım. Burada haram yok. Kul hakkı belki burası açılınca olmuştur. Neden? Bilemiyorum buranın çok şeyini. Hani yani nasıl oluyor? Ödüyorum maaşlarını, sigortalarını yatırıyorum. Bilerek üzerimde kul hakkı yoktur. Şundan bu cümleleri kullanma ihtiyacını hissettim. Yok Emine Erdoğan'la ortak, yok Bülent Arınç'la ortak, yok Alper'le ortak, yok bilmem kimle ortak. Ortak, ortak, ortak. Bir gün biri geldi. Burası ortak mı? Ortak dedi. Tabii canım dedi, başka türlü olmaz dedi. Ortak tabii dedim burası. Kim ortakların dedi, eşim dedi. Ortağım eşim. Hani yani ben kazandım, ben ettim. Haşa. Ben yok. Bir de buradan başka bir konuya müsaade ederseniz geçeyim.